Rüyada birikmek ve çoğalmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Birikmek ve çoğalmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada birikmek ve çoğalmak görmek. Birikmek ve çoğalmak bakınız, çoğalmak ve toplanmak. Bir şeyin birikip çoğalmasını görmek, mal biriktirmeyi arzu etmesine ve ona düskün olmaya işaret eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.